Ali, kardeşim, buranın bilgisi sahibi arkadaşlar.
Evet, tamam.
Ali, sana şu LED'e karışmıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Arkadaşlar, bu arabayı iş yaparken neyi
Abi de imdat var ya.
Arkadaşlar, LED'e karışmıyorsunuz. Bir de sensörler diyor da biz çarpışma sensörü falan onlara biz karışmıyoruz.
Tamam. Dörtlük ama dört. Dörtlük hava hortumu. Tamam abi.
Siz körükle ilgili, imdatla ilgili, imdatla sıkıntı varmış galiba. Tamam. Onu yapıyorsunuz. Körükleri, fiskiyesini, bir de onlar var işte.
Tamam. Abi körüğe hava gelmiyor mu abi? Ne abi, orada hava yok onun. Hiç hava yok. Yolda giderken bak şeyi de bak görüyor musun? Yolda giderken öyle bir tak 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 öyle bir gidiyor ki.
Sen bunu bir yerlerini körledin mi? Neyi körledin?